Muyum arkadaşlar? Şunun cevabını biriniz verin ya. Evet ya da hayır deyin yani. Lütfen ya. Şu anda kırmızı yolu takip ediyorum lan işte. Doğru yere mi gidiyorum? Doğru yolda mıyım şu an? Biriniz söyleyin ya. Şu an beni buraya getiriyor. Heh. Tamam. Onu yapacağım, bunu yapacağım demeyin bana. Anlamam ben. Nereden doğru olduğunu nereden bileyim?
O oh shit, zengin geldi. Seni tebrik ediyorum. Aramıza hoş geldin Basri.
Umutcan Kaya, teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza. Ben nereden bileyim neyin doğru yaptığımı, neyin yanlış yaptığımı ya? Ama sokayım ha! Sikerim ha! Amına koyayım! <laughs> Beleşe geçtik. Hayırlısı olsun. Evet beyler, devam ediyoruz yine. Ee, beleşe geçtik oğlum. Daha ne yapayım amına? Neyse. Abi bu oyunda... <laughs>